Şimdi bu şerefsiz Rus parayı verdi vermesine. Nasıl vermeyecek? Kız elimde.
Tabii haliyle.
Öyle öyle. Bizim çocuklar sabah kızı teslim edeceklerdi ama bu Rus gitti Fırat'a vurdurdu. Para bana yar olmasın diye. Şimdi banka direkt benim adımı verecek. Bu durum senin de başını yakacak Narin Hanım. Şimdi seni polis alacak, karakola götürecek, ifadeni alacak falan filan bir dünya işi yani. O yüzden ben de seni koruma altına alayım dedim.
Canım ben ne yaptım ki? Giderim karakola, ifademi veririm. Çıkarım iki saat sonra ne olur?
Yerimi söylemedin.
Ben müvekkilimin yerini söylemek zorunda değilim. Suç değil bu.
Bu suç değil. Ama çocuk kaçıran birinin yerini bildiğin halde söylemedin. Teknik takibe takılırsan ne olacak? Bu seni faillerden biri yapar. Şimdi siz birazcık burada kalacaksınız. Ben bu işlerin hepsini tek tek halledeceğim, mevzu kapanacak. Ortalıklarda gezinip de işi bulandırmayın, tamam mı? Asmayın suratınızı ya. Yarın şöyle Boğaz'da bir yemek yeriz ha, kutlarız bunu. Yarın karanlığa kalmadan ben sizi helikopterle aldırırım. Lap diye beş dakikaya Kavacık'tasınız. Oradan da takarız kendimizi sahile ha. Olur olur. Güzel olur. Ali, hanımların odalarını hazırlasınlar.
Şaka mı bu ya? Erol nasıl izin verir senin böyle bir belaya bulaşmana?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu işin içinde hepsi ortak bunların. Erol, Fırat, bu Sermet.
Yok artık ya.
Vallahi bak, bunun var ya söylediklerinin hepsi yalan. Bu yalanı sahici kılmak için beni bu işin içine düşürdüler. Fırat vuruldu, mağdur duruma düştü. Bankada kahraman oldu be. dört yüz milyonluk krediyi bu Fırat, Erol çatır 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 iç edecekler.
Yuh artık sen Narin kafayı kırdın korkudan herhalde.
Yok yok yok, korkma hiç. Çünkü çok kısa zamanda kız kardeşinin zengin bir kocası olacak canım.
Yok canım, senin söylediklerin doğruysa hapiste eski bir flörtü olacak.
Merak etme. Fırat'ın hapse girmesine asla müsaade etmem.
Bu Fırat o Fırat değil mi?
Narin.
Fırat?
Okula gidiyorsun ha?
Evet.
Önemli olan sonuç. Sonuca giden yolda hasar olabilir. Ben İstanbul'a, okula dönüyorum.
Öyle mi? Ne okuyorsun?
Ekonomi.
Ne güzel. E, ders başlıyor, ben okula geç kalmayayım. Görüşürüz.
Ufaklık. Derse geç kalma, koş.
Ufaklık. Koş hadi, derse geç kalma.
Beni hatırladın mı?
Kimse bana senin kadar güzel bakmadı ki. Nasıl unuturum? Hani liseye ilk geldiğim o yıl. Peşimden nasıl koşuyordun? Çok tatlıydın.
Ben gideyim.
Beni unutma. Gene görüşeceğiz. Kim çizdi lan bu arabayı?
Deniz. Fırat Irmak'ın sevgilisi. Sen de benim bu dünyadaki tek yakınımsın. Fırat o Fırat olsaydı bile sana söylemezdim ki değil zaten. Hem bir kasabada kaç tane Fırat vardır değil mi?
Kaç?
Çok. Çok.
Peki bu çakallar seni bu işe niye bulaştırdı? Bu Fırat o Fırat değilse?
Canım. O Fırat bu Fırat değil.
Ama bu Sermet o Babür. Hani sana anlatmıştım ya.
Kasabadaki hani seni büyüyünce alacağım diye peşinde dolaşan psikopat. Bu psikopat o psikopat mı?
Bu.
Ay yok artık.
O yüzden buradayız.
Daha neler ya?
Fırat Bey, niye kalktınız? Hemen yatağa. Serumu da çıkarmışsınız.
İyiyim ben.
Ama doktorunuzdan izin almamız lazım. Böyle gidemezsiniz. İsterseniz doktorunuza soralım ama böyle gidemezsiniz.
Erdo. Kaç milyar transfer parası verirler sence?
Ne bileyim Recep. on on beş milyar vermeleri lazım. İyi para.
Güzel para. Güzel böyle bir ev alacaksın. On numara gıcır bir araba. Veya parayı böyle çarçur etmeyip diyorum o faiz maiz falan işlerine mi girsek ha?
Abimi vurmuşlar.
Geçmiş olsun Hafız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.